Selamünaleyküm kıymetli izleyiciler. Umut Kervanı Vakfı programıyla karşınızdayız. Stüdyoda kıymetli bir konumuz var. Umut Kervanı Vakfı Genel Başkanı Cengiz Kurtaran. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Başkanım, öncelikle Umut Kervanı olarak çalışmalarınızın son durumunu sizlerden öğrenmek isteriz. Buyurun başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Öncelikle bizleri bu mübarek aya ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Umut Kervanı ailesi olarak geride bırakmış olduğumuz zaman dilimi içerisinde özellikle deprem bölgesinde çok ciddi bir şekilde çalışmalarımızı yapıp oradaki depremzede kardeşlerimizin yaralarını sarmaya çalıştık. Ve bununla beraber de özellikle Ekim ayından itibaren de büyük bir soykırıma uğrayan ve tamamen imha edilmek istenen Gazze'deki kardeşlerimiz, Filistin'deki kardeşlerimiz için Umut Kervanı olarak seferber olduk. Hem maddi hem manevi olarak desteklerimizin yanı sıra oradaki kardeşlerimize umut olmaya çalıştık. Malımızla, canımızla, ruhumuzla onların yanında olduğumuzu hissettirmek adına da birçok etkinlikler yaptık. Ve bizler Umut Kervanı olarak genel olarak bütün çalışmalarımızı din, dil, ırk ve mezhep ayrımı olmaksızın nerede bir mazlum varsa, nerede bir muhtaç varsa ona el uzatarak umut olmaya çalışıyoruz ve bu şekilde de kendi çalışmalarımızı inşallah artırarak devam ettiriyoruz.
Allah kolaylıklar versin abim, çalışmalarınızı bereketlendirsin. Başkanım, bu mübarek Ramazan ayı içerisinde hususen bu ay için yapacağınız özel çalışmalar, projeler var mıdır?
Ee, özellikle var, yani e, ümmetin ayı olan Ramazan'ı büyük bir özlemle hem e, bizler hem tüm hayırseverlerimiz hem de bütün insanlık bekliyor. Çünkü rahmetin sağanak sağanak e, yağdığı, ruhların dinginleştiği, ibadetler konusunda zirveye çıktığımız, yardımlaşma ve dayanışmanın da en üst zirve, en üst zirvesinde yaşadığımız e, büyük bir e, aydır bu Ramazan ayı ve bizler bu ayda çalışmalarımızı daha da fazlalaştırarak, ziyadeleştirerek çalışmalarımızı yapıyoruz. Özellikle e, Ramazan ayında bizler Umut Kervanı olarak bir taraftan beklenti içerisine girerken diğer taraftan da hem hayırseverlerimiz hem de ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin de büyük bir heyecan, büyük bir umutla beklediği bir aydır. Çünkü özellikle hayırseverlerimiz kendi hayır ve hasenatlarını, zekat, bununla beraber zaten Ramazan'da yapılan fitre ibadeti ve diğer hayırlarını, diğer sadakalarını bu aya erteleyerek yapmakla beraber kendilerine Rabbimizden taraf kat kat sevapların verileceği ve bununla beraber de dayanışma ve yardımlaşma ruhunun da zirveye çıktığı ay olması hasebiyle de tüm ihtiyaç sahiplerinin de umut bağladığı bir aydır. Yani hayırseverler gelecekler, ihtiyaç sahiplerini görecekler, onların ihtiyaçlarını giderecekler ve onlar da mutlu olacaklar ve böylece inşallah güzel bir e, ortam oluşur, güzel bir e, e, mutluluk meydana gelir.
Bizler e, özellikle Umut Kervanı olarak Ramazan ayında e, bizim sabit yapmış olduğumuz e, güzel projelerimiz var. Bütün ihtiyaç sahiplerine gıda yardımı yanında özellikle hayırseverlerimizin zekat ve fitrelerini nakdi olarak ihtiyaç sahiplerine, Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de sekiz sınıf olarak belirtmiş olduğu o ihtiyaç sahiplerine ve bu hem yurt içinde hem de yurt dışındaki kardeşlerimize ulaştırma noktasında kendi üzerimize düşen görevi yapmak istiyoruz. Bununla beraber ümmet, bütün ümmet coğrafyasında, bütün e, mazlum coğrafyada bizler iftar sofraları kurarak yetimhanelerimizde, medreselerimizde ve bununla beraber ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin e, mescitlerimizde toplayarak onlara toplu e, iftarlar vererek bu ayı icra etmek istiyoruz. Ve en önemlisi de ihtiyaç sahibi olan yetim ve muhtaç yavrularımıza da bayrama girmeleriyle beraber de onlara bayramlık elbise hediye etmek istiyoruz. Özellikle Ramazan ayının on beşinden sonra Dünya Yetimler Günü olması münasebetiyle bu giydirme projemizi de hızlı bir şekilde bayrama kadar sürdürüyoruz. Yavrularımız da yüzleri tebessümlü bir şekilde bayrama girsinler. Tabii ki bununla beraber Afganistan var, Yemen var, Bangladeş var, Suriye var yanı başımızda ve en önemlisi şu an soykırıma uğrayan, tamamen imha edilmek istenen bir Filistin, Gazze'deki kardeşlerimiz var. Biz onlara bu Ramazan'da Allah'ın izniyle umut olacağız, umut elimizi uzatacağız. Onların bizden beklentisi var ve bizler de inşallah hayırseverlerimizin destekleriyle o kardeşlerimizin bu ihtiyaçlarını gidermek noktasında üzerimize ne düşüyorsa tüm üyelerimizle, tüm gönüllerimizle gece gündüz çalışıp inşallah ihtiyaçlarını gidereceğiz.
Peki Sayın Başkan, zekat ve fitrelerini Umut Kervanı Vakfı'na ulaştırmak isteyen hayırseverler nasıl bir yol izlemeli?
Hayırseverlerimiz bize üç şekilde ulaşabilirler. Birincisi e, vakfımıza gelerek ya da bizim Umut Kervanı derneklerimize giderek bizzat e, oradaki kardeşlerimizle buluşup makbuz karşılığında kendi fitre ve zekatlarını ya da diğer sadakalarını verebilirler. Makbuz karşılığında bunu yapabilirler. İkincisi e, bizim Umut Kervanı web sitemizde w w w nokta umutkervani nokta org nokta t r web sitemize girerek online bağış kısmında çok rahat bir şekilde orada yapacakları hayrı seçerek bağışlarını yapabilirler. Ve bununla beraber üçüncüsü olarak da bizim Umut Kervanımızın banka hesap numaralarında ya da İ B A N numaralarına kendi bu hayır ve hasenatlarını yatırıp rahat bir şekilde bize bağışta bulunabilirler. Ben burada özellikle şu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bizim hayırseverlerimize ihtiyacımız var. O hayırseverlerimiz bize bağışlarını yaparken özellikle açıklama kısmına zekat mı, fitre mi, sadaka mı, gıda için mi ya da işte bayramlık giydirme için mi ya da vesaire bir e, hasenat için mi bunu belirtmelerini istiyoruz ve özellikle de telefonlarını da belirtmelerini istiyoruz ki biz kendilerine geri dönüş yapalım ve onların o e, bağışları doğrultusunda bu hayrı Hemen hızlı bir şekilde kendilerinin arasında köprü olarak muhtaçlara hızlı bir şekilde ulaştıralım ve onlara da dönüş sağlayalım. İnşallah ben burada tüm hayırseverlerimize sesleniyorum. Hayırseverlerimiz kendi e, bağışlarını bizlere ulaştırsınlar. Umut Kervanı olarak biz onların zekatlarına, fitrelerine ve diğer bütün bağışlarına, sadakalarına talibiz ve bizleri bekleyen, umutla bekleyen milyonlar var. İnşallah onlara ulaşıp onlara umut olmak istiyoruz. Ben bir daha Rabbimin bu Ramazan ayını tüm İslam ümmetine hayırlara vesile olmasını diliyorum ve e, inşallah bizler de en güzel bir şekilde istifade ederiz.
Amin.
Hem ibadi olarak hem de e, mallarımızı, zekatlarımızı, fitrelerimizi de hızlı bir şekilde yerine getirerek inşallah bu bütün hayırlara ortak oluruz.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli başkanım katıldığınız için.
Allah razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Kıymetli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.